Değerli basın mensupları ve teşkilatımızın yönetim kademelerinde yer alan değerli arkadaşlarımız, AK Parti'mizin kıymetli dava arkadaşlarımız, mücadelenin e, en yoğun olduğu dönemde en yoğun mücadeleyi omuz omuza vermiş olduğumuz arkadaşlarımız, hepiniz programımıza hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. E, bugün burada Çevre Haftası münasebetiyle AK Parti Uşak İl Teşkilatı olarak kadın kollarımız ve gençlik kollarımız, merkez ilçe yönetimlerimizle birlikte e, çevre bilincini topluma e, vermek, bu anlamda bir farkındalık oluşturmak için Çevre Şehircilik Başkanımız Mehmet Keskin Başkanımızın organizasyonunda bugün e, bir çöp toplama ile ilgili bir çalışma yapacağız inşallah burada. E, çevremiz, doğa, dünya e, Rabbimiz tarafından bizlere emanet edilmiş, e, emanet edilmiştir. Bu anlamda da biz bu emanete en e, ciddi anlamda sahip olan AK Parti, Sayın Cumhurbaşkanımızın liderliğinde bunu bütün Türkiye şahitlik ediyor. Bu anlamda çevre duyarlılığı, çevreye olan e, hassasiyet AK Parti'de en üst düzeyde oluyor. Bu anlamda da biz AK Parti Uşak İl Teşkilatı olarak Türkiye'de Çevre e, Şehir Çevre Bakanlığı tarafından e, sıfır atık projesi ile ilgili olarak sıfır atık belgesi almış Uşak'taki tek siyasi partiyiz. Bu anlamda e, bakanlığımıza müracaat ettik. Gerekli e, prosedürsel işlemler tamamlandıktan, tamamlandıktan sonra sıfır atıkla ilgili olarak bu anlamda duyarlılık gösteren e, ilin e, tek siyasi partisiyiz. Allah'a hamdolsun. Bugün de bu farkındalığımızı bir kere daha Uşak kamuoyunun gündemine getirmiş oluyoruz. Az önce de ifade ettiğim gibi çevre bize emanet. Bizler bugün bu dünyada varız, yarın e, olmayacağız. Bu dünyayı kendi çocuklarımıza, torunlarımıza emanet edeceğiz. Yaşanabilir bir dünya, yaşanabilir bir Uşak için biz gece gündüz çalışmaya devam edeceğiz. Şehrimizin daha güzel bir şehir olabilmesi için temiz havasıyla, temiz doğasıyla daha güzel bir e, şehir olabilmesi için hep beraber Uşak AK Parti İl Teşkilatı olarak aynı zamanda da e, yine e, yönetim bayrağını AK Parti'nin bayrağı dalgalanan belediyelerimizle, Uşak'ta biliyorsunuz bütün kamuoyu da biliyor, on bir belediyemizin on tanesi e, AK Parti'mizde. Bu anlamda da belediye başkanlarımızın çalışmalarıyla da çevresel konularla ilgili en üst düzeyde hassasiyet göstermiş oluyoruz. E, konudan farklı olarak genel olarak şöyle bir konuya da mutlaka temas etmem gerekiyor. E, Cumhuriyet Halk Partisi, C H P e, yalan siyasetini bütün Türkiye'de sürdürüyor. Bunu biliyoruz artık. E, artık belki de Türk Dil Kurumu'na e, başvuru yapması lazım bilinçli bir vatandaşımızın. E, yalan eşittir C H P demek lazım veya yalan kelimesinin yerini cümle içinde C H P olarak kullanmak gerekiyor. E, bütün Türkiye'deki e, genel siyasetle ilgili yalan politikalarını artık bilmeyen kalmadı. Bütün dünyanın malum oldu. E, tabii ki e, genel merkezlerinin yolunda gidiyor. Uşak'taki de siyasi aktörleri yalan konusunda C H P'nin. En son e, burada bir kısım e, yani gündeme de geldi bu konu. E, bundan bir hafta kadar önce biliyorsunuz e, Sivas'ta Devlet Hastanesi'nin açılış programı gerçekleştirildi. AK Parti hükümetimiz, Cumhurbaşkanımızın liderliğinde, Sağlık Bakanlığımızın da e, olurları ve katkılarıyla e, Sivaslı'ya biz otuz yataklı çok modern bir devlet hastanesi kazandırıyoruz inşallah. Şimdi burada şehrimize çok güzel bir hizmet kazandırırken tabii ki aldı geldi Cumhuriyet Halk Partisi bunu teşekkür etmek yerine, şehrimize böyle bir e, kazanım kazandırdınız, Allah razı olsun demek yerine yine yalan siyasetini hem de ulusal medyada taşımak suretiyle kendi tinetlerini göstermiş oldular. E, birinci yalanları şuydu. Sanki Sivaslı Belediyesi'nin e, şeye Sağlık Bakanlığı'na yer verdiğine ilişkin böyle bir haber yaptırdılar. Özkan Yalın bu haberi yaptırdı. Sözcü gazetesinde bu haber oldu. Cumhuriyet Halk Partisi bu haberi buradan oraya pasladı. Ee, orada e, hastanenin yapıldığı yer Sivaslı Belediyesi'ne falan ait değil. Bu tamamen külliye yalan bir e, iddia. İkinci yalansa dediler ki Sivaslı Belediye Başkanı orada değildi. Orada olan basındaki arkadaşlar da gördüler. Sivaslı Belediye Başkanı orada yanımızda oturup duruyordu yani. Fotoğraflarda da var. Ya arkadaş, yalanın da bir şey olur, edep olur yani. Bu anlamda biz Cumhuriyet Halk Partisi'ni burada bütün arkadaşlarımızla beraber bir kere daha kınıyoruz. Dürüst siyaset yapmaya davet ediyoruz. Ee, biz çevremizi temizleyeceğiz. İnşallah e, siyasetle temizleyeceğiz. Cumhuriyet Halk Partisi'ni de temizleyeceğiz inşallah. Yani artık bu görev de bize düşüyor diyorum. Ben basın mensubu arkadaşlara da teşekkür ediyoruz. Ee, bütün vatandaşlarımıza saygılarımızı ve hürmetlerimizi sunuyoruz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Eyvallah. Bravo. Arkadaşlar herhalde başlayabiliriz.